Her gece aynı saatte çalan bir telefon, karşıdan gelen tek şey ise ağır, derin bir nefesti. Kadın önce şaka sandı, sonra numarayı engelledi. Ama aramalar devam etti. Geceler geçtikçe nefes daha yakın, daha öfkeli gelmeye başladı. Polis hattı izlemeye aldı ve kadını sakinleştirdi. “Merak etmeyin, dışarıdan biri olmalı.” Ama değildi. İzleme sonuçları çıktığında polis anında eve koştu. Telefonun çaldığı anda kadına söyledikleri tek şey şuydu: “Evden çık şimdi.” Kadın kapıyı açıp dışarı fırladı. Ekipler evi ararken tavan arasına çıktılar. Tozun içinde bir yatak, yiyecek artıklar ve bir çift ayak izi buldular. Aylarca orada yaşayan biri her gece kendi telefonunu aramıştı ve kadın o an fark etti, nefes tavan boşluğundan gelmişti. Nefes aslında hep yanındaydı.